Merhaba arkadaşlar, merhaba sayın izleyici kardeşlerim. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle P U B G Mobile'de klasik rütbeli Livik atacağız. Fakat klasik rütbeli Livik'e geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoya like atmayı ve bildirim zillerinde lütfen ama lütfen açmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları yaptıysanız bizleri daha fazla bekletmeden, daha fazla meşgul etmeden klasik rütbeli Livik'e geçiyorum. Uçakta videoyu başlatacağım. Şimdilik herkese görüşürüz. Evet arkadaşlar, maçımız başladı arkadaşlar. Haritanın en kalabalık noktalarından biri. Yeni gelen harita, yani yeni gelen güncelleme sonucunda yeni bir yer gelmiş. Biz de buraya atlayacağız. Bunu daha önce canlı yayında atlamıştım arkadaşlar. Bu arada canlı yayınlarımı da izleyebilirsiniz arkadaşlar. yüz yirmi üç aboneye kadar ulaştım arkadaşlar. Canlı yayınında açtığım canlı yayınları da kaçırmak istemiyorsanız aşağıdan bildirim zillerini açabilirsiniz. O zaman hızlıca size daha fazla bekletmeden atlıyorum. Evet arkadaşlar, görüntü belki ama belki biraz bulanık olabilir ki olabilir yani olabilir. O yüzden eğer öyle oluyorsa kusura bakmayın. Bu arada canlı yayında P U B G oynamamamın sebeplerinden biri görüntünün bulanık olması. Görüntünün bulanık olduğu için ben de P U B G Mobile oynamıyorum arkadaşlar. Evet, herkeste aynı paraşüt deseni var, bende de. Evet, şöyle bir yere atladık. Bir çanta deseni bulduk. Okey, A K bulduk. Tamam. Tamam. A K bulduk. Avuk, avuk alacağım. Uzi. Bismillahirrahmanirrahim. Adam var. Çünkü kalabalık bir noktadayım. Adam olması da aşağı. Allah belanızı versin diyorum ve bir şey demiyorum. Adam oradan sinsi sinsi gelmiş. Zor. Kalabalık. Zorlu mücadele arkadaşlar. Cidden zorlu bir mücadele. Cidden Free Fire'da her oynadığım maç hep zor oluyor. Mesela böyle rastgele kalabalık olmayan, istek olmayan bir yere atlayalım. Şuraya mesela. Ne yapacak arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Oynayacağız. Dediğim gibi görüntü birazcık bulanık olabilir belki ama eğer öyle oluyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Cidden yani görüntü bulanık olmasını ben de istemem. Canlı yayında görüntü bulanık oluyor ama uzun video attığımda bulanık olur mu bilmiyorum ama bunu çekip attığımda bakacağım bulanık olursa eğer Bir şey yapmayacağım. Ama bulanık olmasa da şey yapacağım yani, sıkıntı olmaz. Bulanık olmasa daha iyi. Evet neyse, şöyle bir kafa kafa şapka var kafamızda. Şöyle mükemmel. Bu arada kıyafet de uyuyor arkadaşlar. Kıyafetle uyuduğu için ben de kullanıyorum. Kıyafet de güzel arkadaşlar. Kıyafet kalıcı ama kafamdaki kalıcı değil. Evet arkadaşlar, şöyle birkaç parça silah bulduk. Çatıya bakıyorum. Evet, ilk yardım kitleri falan. Tamam, dürbün okey. Tamam, güzel bence lootumuz. Bu arada arkadaşlar bir elliğini iki elliğini oynayacağım. Öyle fazla iki üç. Pardon arkadaşlar, yanlışlıkla yayını durdurdum. Neyse o zaman hızlıca şunu alalım. Şunu atalım. Mermiyi fullleyelim. dört x'imizi alalım. Şunu atalım. dört x'i de U M P'yi takalım. U M P'de mükemmel oluyor dört x. Evet. Çevrede adam var. Dikkatli olalım. Bot mu? İnşallah değildir. Yani inşallah bottur. Bot yapan yani bo-, bot numarası değildir. Evet. Bot. Sıkışın sık şeyinden anladım. Şöyle suyun altından gidelim. Şüphelenmesinler. Şöyle azıcık daha dalak. Çıkacağım, yukarı çıkacağım. Bu oradan. Evet. Abo. Adam var. İleride. Ama mermilerinden alalım. Tamam. Buradan ileri doğru gidiyorum arkadaşlar. Sizler de abone değilseniz abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Evet. Bir araç buldum. O aracı atlayıp alan ortasına gidelim. Neredeyim ben? Ben üç dört numarayım. Gözükmüyor ki.
Şöyle iki numaranın olduğu yere doğru gidelim. Bir şeyler yapak işte. Gezek etrafta. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar bu arada. Beğenince e, güzel oluyor arkadaşlar, like atınca. Lütfen beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı zaten hiç unutmayın. Abone kesinlikle olun arkadaşlar. Evet. Köprüden aşağıya kaldık. Arkadaşlar köprünün üstüne çıktık. Köprü tren yolu arkadaşlar, bu arada onu söyleyeyim. Buradan tren miren geçiyor. Adam olabilir. Evet. Bir bot. Evet arkadaşlar, bir bot. Sıkıntı yok yani. Şöyle mermileri de alalım. Lazım lazım olur. Kullanmazsam birisine veririm sonuçta yani. Neyse arkadaşlar, hızlıca şu beyaz çizgiyi takip edip alan içine gireceğim. Evet, hızlıca alan içine giriyoruz. Evet, alan içine girdik ama adamlar dediğim gibi bitmedi. Köprünün üstten gitmek bence benim için daha güvenli. Of, ölüyorduk az daha. Evet arkadaşlar, önümüzde adam silah, sil-, silah sesleri var doğrusu. Adam olma ihtimali çok yüksek ve adam benzin bitti. Tam da böyle bir yerde benzin bitti. Sıkıntı büyük. Sıkıntı çok büyük. Şuraya girelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin devamları gelecek arkadaşlar. Sadece sizin abone olup like atıp bildirim zilini açmanız yeterli olacaktır. Dediğim gibi bir yer oynuyorum arkadaşlar. Öyle iki el falan oynamayacağım. Bir yerliğine P U B G Mobile oynayacağım. Veya ya da maksimum iki el oynarım. Daha fazla oynamam. Evet, önümüzdeki iki kişi çatışıyor ve takım arkadaşlarımız gittikçe azalıyor ve tek ben kaldım. Evet, canlandırmaya gidiyorum, doğru. Canlandırmaya gidiyorum arkadaşlar. Bu Titan'a nasıl dönüş dönüşüyoruz acaba, şununla mı? Abi.
Bu Titan'a acaba nasıl dönüşüyoruz? Bir bilginiz var mı? Neyle dönüşüyoruz? Titan'a. Allah Allah. Titan'a nasıl dönüşüyoruz ben anlamadım. Onun için özel bir alet mi var? Çünkü bazı kişilere bakıyorum herkes Titan, Titan'a dönüşüyor. Rahat vallahi hiç kimse öldüremiyor. Kurtar. Tamam. Hepsini kurtardım. Okey, şuna da bakalım. Bunlar takım arkadaşlarım baksın diyorum da dur, M dört mü? Yok. Takım arkadaşlarım baksın onlara. Loot, şimdi onların loot yoktur. Lootlansın onlar. Ben de şöyle alan içine gireyim. Sizler de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. P U B G Mobile'in devamının gelmesini istiyorsanız abone olabilirsiniz. Hmm. Ne yapacağız? Adamlar olabilir arkadaşlar, kesinlikle etrafta adamlar olabilir, söyleyeyim yani. Biraz pusa, pusa oynayacağım. Hatta yere yatak daha mantıklı şöyle. Şöyle daha mantıklı. Şöyle de etrafa bakarız. Tamam ya da yok. Şuraya gidelim. Şuradan bakarız. İleride adamlar var. Ben o tarafa gideceğim, vazgeçtim. Adam öldürmek istiyor canım. Evet, ne yapacağız? Herkes burada. Tüm takım arkadaşlarımız burada. Şöyle şu tarafa gidelim. Şurada adam var. Gideceğim arkadaşlar, adamlara dalacağım artık. Ölür müyüm ölmez miyim bilmiyorum. Sabahtan beri oradan oraya oradan oraya dolan dolan olmaz. Biraz da çatışak. Adam öldürmeye çalışacak. Yoksa ne amacı kalır oyunun. Evet, hızlıca bakalım adam var mı gözümüze çarpan böyle. Evet, şu tarafta gidelim. Ölebilir miyim? Kesinlikle ölebilirim. Öle, ölmem demiyorum ama gene de adamla çatışacağım. Ölsem de çatışacağım adamla. Canım istiyor çünkü. Zaten az kişi kaldı.
Adam. Var. Adam var arkadaşlar. Hem de çok yakınımızda. Adam var. Bak üsteymiş ya. Allah kahretsin, üstte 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 dikkat et üstte. Üstte dikkat et. Dikkat et üstte. Üst tarafta dalın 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 dalın. Birisi beni kurtarsın. Kurtar beni. Kurtar beni. Kurtar beni. Kurtar beni. Birisi kurtarsın. Allah cezanızı vermesin. Biriniz beni kurtarsın dedim ya. Al öldük. Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi bir el oynayacağım dedim. Ve biraz az artı aldık ama sorun değil. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Dediğim gibi bir el oynayacaktım öyle eğlencesine. Tamamen. I D'mi vereyim arkadaşlar, eğer I D'mi isteyenler olur falan filan diye sizlere bir I D'mi vereyim. Ondan sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bekliyorum lobiye gitmesini. Evet arkadaşlar, lobiye gitti arkadaşlar. Bir şey almayacağım. Seviye otuz altı olmuşuz. Seviye otuz altıymışız. Şöyle hızlıca girelim. Buraya değil, buraya değil ya. Buraya değil ya. Buraya giriyoruz arkadaşlar. I D'm burada arkadaşlar gözüküyor. Şöyle bakın I D. elli bir, yirmi bir, altmış bir, doksan sekiz, kırk dört, beş falan filan. Buradan görebilirsiniz. Ben şu öğretmen ne geldiğine bakacağım. Sonra alırım artık. I D'm öyle arkadaşlar. Dondurabilirsiniz. Videoyu dondurup bakıp ekleyebilirsiniz. Neyse arkadaşlar. Burada bir videonun daha sonuna geldik. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkürlerimi iletirim. Bu tarz içeriklerin devamı gelecektir arkadaşlar. Video attıktan sonra üç gün arayla tekrardan video atıyorum arkadaşlar. Yani bilmiyorum, bu videodan sonra tekrar bir tane daha video atmayı düşünüyorum aslında. Ama onun dışında şu anda canlı yayında aktif olarak takılacağım arkadaşlar. İzleyen, abone olan, like atan herkese çok teşekkürlerimi iletiyorum. O zaman bir sonraki videolarda veya bir sonraki canlı yayınlarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.